Payitahttan şükürler olsun bir ses çıkmadığına göre Sokullu Beyazıt'ın mektubunun icabına bakmış olmalı.
Lokman Ağa sağ olsun. Vazifesini hakkıyla yaptı.
Bundan böyle hepimiz dikkatli olmalıyız. Bayezid.
Validem, bundan böyle Lokman Ağa'yı yanımda istemiyorum. Hünkârımıza yolladığım mektuba o mani olmuş. Böyle birini artık yanımda tutamam.
Geç aslanım, otur, sakin ol. Bayezid. Lokman en doğrusunu yaptı. O mektup evvela senin başını yakardı. Selim her şeyi inkar edebilir. Lakin sen kardeşinin sancağına askerinle geldin. Bunun ne izahı olur ne de inkarı. Ne yapmış olursanız olun. İkiniz de canımdan bir parçasınız. Benim en büyük duam bir daha evlat acısı tatmamak. Benim bütün kalbim, gücüm seninle. Lakin asla Selim'in canına mal olacak bir adım atmamı bekleme benden. Asla.
Madem öyle, sancağıma dönmeme müsaade edin validem.
Evvela oturup Selim'le konuşacaksın. Bu işi tatlıya bağlayacağız.
Validem?
Sakin ol, bir şey yok, bir şey yok. Telaşlanma. Gel.
Validem.
Otur.
Validem keşke geldiğiniz vakit karşılaştığınız manzaranın izlerini silmenin bir yolu olsa.
Keşke Selim. Keşke.
Yaşanan tatsız hadiselerden hünkârımızın haberdar olmasına lüzum yok. Öyle değil mi?
Ne senin ne de Beyazıt'ın yaptığı şeyi tasvip etmem mümkün değil. Lakin haklısın.
Hünkârımız yaşananlardan haberdar olmayacak. Ancak bundan böyle benim söylediğim şeye riayet edecek, kendi başına iş yapmayacaksın. Gel.
Beni ne maksatla çağırdığınız anlaşıldı validem.
Ben gitsem iyi olacak validem.
Yeter. Otur. Benim sabrımı taşırmayın. Husumetinizden sıkıldım. Selim, Bayezid'den af dileyeceksin.
Ben af dileyecek bir şey yapmadım validem. Lakin sulh için, sizin için af da dilerim.
Riyakarlığının haddi hududu yok değil mi Selim? Validem beyhude uğraşıyorsunuz.
Ben elimden geleni yapıyorum validem. Lakin görüyorsunuz, Bayezid değişmiyor.
Yeter. Susun ve beni dinleyin. Aklınızı başınıza devşirin. Eğer ben Hürremsem bu gece burada sulh sağlanacak. Huzurla ve sulhla yaşamak mümkün. Nice düşmanlar gün gelir dost olurlar. Kaldı ki siz kardeşsiniz.
Validem sizi anlıyorum. Çok iyi anlıyorum. Lakin insan bir kez itimadını kaybetti mi onu geri kazanması neredeyse imkansız. Gene de sizin için Selim'in şu son yaptığını sineye çekeceğim. Lakin rahat durmazsa beni bundan sonra ancak Rabbim durdurur.
Kardeşim bir daha yanlış yapmayacak. Teminatı benim.
Son bir şey daha. Selim'in Kütahya'ya yolladığı casusun burada bir kardeşi var. O da benimle beraber gelecek.
Bundan maksadın ne? Hatun evladını doğurur doğurmaz infaz edilecek, öyle değil mi?
Cariye affetmek gibi bir niyetim yok validem. Lakin o zavallı kız bir kurban. Her şeyi kardeşini kurtarmak için yapmış. Son günlerinde kardeşini görmesi hakkı. Zaten burada kalırsa da akıbeti malum. O yüzden çocuk benimle gelecek. Şimdi müsaadenizle.
Bayezid ve merhameti.
Kendine gel.
Gel. Bayezid'in istediğini yap. Çocuğu gönder.
Validem ben size layık bir evlat olacağım. Lakin Bayezid rahat durmaz, arkamdan kuyu kazmaya kalkarsa o vakit başka.
Bayezid'den zerre şüphem yok. Rahat duracaktır. Yeter ki sen içindeki şeytana mukayyet ol. Haremindeki şeytanı da bir an evvel defet.